Ülkemizde çok ciddi bir ekonomik kriz var. Vatandaşlarımız adeta yoksullukla sınanır oldu. Bunun sebebi nedir diye elbette merak ediyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, bu ülkenin fabrikaları, sanayi tesisleri, üretim tesisleri yok pahasına satıldı. Hazinemizde kalan paralarımız çarçur edildi. En son yüz yirmi sekiz milyar dolarımız nerede diye haklı millet adına bir soru sormuştuk. O sorumuza cevap verilmedi. Gerçekten de öyle. Hazine tam takır, ekonomi bitme noktasına gelmiş durumda. Bu durumu gören A K P bu noktadan çıkmak için şu anda geriye kalan bütün varlıklarımızı paraya çevirme gayreti içine girdi. Bunun en son örneği ormanlarımızdaki ağaçlarımız. Ormanlarımızdaki ağaç kesimleri inanılmayacak ölçüde artmış durumdadır. Bakın Türkiye genelinde iki bin on dört iki bin on beş yıllarına kadar ortalama yedi sekiz milyon metreküp olarak ağaç kesimi yapılırken bu rakam iki bin yirmi bir yılında otuz milyon metreküpün üzerine çıkmıştır. A K P yanlış politikaları sonucunda sebep olduğu ekonomik krizden çıkış için ormanlarımız dahil geriye kalan tüm ülke kaynaklarımızı paraya çevirmek istemektedir. iki bin yirmi bir yılında yaşanan Cumhuriyet tarihimizin en büyük orman yangınları ve birbiri ardına açılan maden sahaları ülkemizin zaten yetersiz olan orman varlıklarını azaltmıştır. Ormanlarımız ülkemizin en kıymetli hazineleridir. Orman varlıklarımızın korunması ve geliştirilmesi gerekirken biz aksine ormanlarımızı daha çok tahrip ettik ve bu da yetmezmiş gibi son yıllarda orman kesimlerini beş kat oranlarda arttırdık. Ben Trabzon milletvekiliyim. Milletvekili olduğum ilim Trabzon'da yaptığım araştırmalarda bütün ilçelerimizde ormanların acımasızca kesildiği, ağaçların genç yaşlı ayrımı yapılmaksızın kesildiği bilgisine ulaştım. Çaykara'da ve Düzköy'de özellikle yüz yüz elli yaşında hiçbir hastalığı olmayan sağlıklı ağaçların kesildiği bilgisi tarafımıza iletildi. Ve bu kesilen ağaçlar tomruklar haline getirip araçlara yükleniyor, kamyonlara yüklenerek taşınıyor. Ormanlarımızdan ağaçların bu derece kesilmesinin temel sebebi A K P'nin sebep olduğu büyük ekonomik kriz ve bu krizden çıkış için ormanlarımız dahil geriye kalan bütün ülke varlıklarının paraya çevrilme anlayışıdır. Avrupa Birliği ülkelerinin kendi ormanlarındaki kesimleri azaltıp Türkiye ormanlarını ham madde üretim merkezine dönüştürdüğü yönündeki iddialar da bu söylediklerimizi desteklemektedir.